Hi guys bro. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Starbucks'tayız. Kardeşim değişik değişik bir şeyler denettiriyor.
İçme dur, story atayım.
İçme diyor bana. Beni esir almış durumda şu an. İnanamazsınız var ya.
Abart.
Nereden getirdin bunu? Tam bir saatli bomba. Ne yapacağı belli olmuyor.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi biz Antalya'dayız yani biliyorsunuz.
Ha buraya çek, ha buraya. Bak yürüyen merdiven var burada.
Bir dakika. Bugün ikinci günümüz. Kahvaltı yaptık ama oraları çekemedim çünkü önceki videoyu kapatmamıştım. Dedim onu önce bir kapatayım sonra yeniye başlayayım. Şu an yeniye başladım. Size biraz Antalya'yı göstermek isterim. Kepez diye geçiyor. Şimdi şeye geldik. Neydi buranın ismi?
Eras'tan Antalya kafe mi öyle bir şeydi.
Erasta. Hayır, Erasta AVM'ye geldik. O kadar çok güneş var ki ama şansımıza yağmurluymuş. Şimdi başımızdan geçen bir olayı size anlatmak isterim. Biz dün valiz hazırlarken abi dedim ki abi dedim bak hep yazlık alıyoruz dedim. Gör bak şey olacak. <laughs> Yağmur falan olursa ne yapacağız? De yok dedi ben şey şimdi bu zamanlar hep güneş, yanacağız sıcaktan ne yağmuru. Şimdi hava durumuna baktım 3 gün yağmurlu gösteriyor. %80 ihtimal. Evet abim sessiz.
Şoma ağızlıysan bana ne kardeşim?
Hayır alakası yok. Abim sessizliğini koruyor.
Araba çarpma hayatını kurtardı.
Sağ olasın.
Bak Decathlon yok mesela Trabzon'da.
Decathlon var diye biliyorum şeyde forumda ama buranın girişi nereden acaba?
Acaba TS Club var mı?
He vardır. <laughs>
Yalnız günlükten aldığım paradan beni Nusret'e getirecektin.
Kenara.
Niye kenara?
Gölgeye geçelim değil mi hocam?
Ha. İşte zeki arkadaş.
Her yerde palmiye var yani Antalya'nın olayı bu galiba. Her yerde palmiye ağacı var. Görüyorsunuz. Yani <laughs> Trabzon'dan bir fark olduğunu düşünmüyorum. Tek fark dümdüz olması. Biraz Ankara'ya da benziyor. Orası da dümdüz. Ama mecbur ters geldik. Burası çıkış.
Oğlum çıkışın yanında illaki giriş de var.
Ha varmış. Bir dakika arkadaşlar biz girelim açacağım tekrar. Saat 10'da açılacakmış. Ben Ahmet demiştim ama dedik yok dedi 9'da açılıyor dedi.
Ne bileyim oğlum. Normalde normal marketler 9'da açılıyor.
Bura market değil ama.
Şok falan.
Bura market değil. Şimdi bekleyeceğiz ona kadar. Zaten çok bir şey yok diye umuyorum. Aynen yarım saatimiz varmış.
Yarım saatimiz var.
Biraz böyle takılalım. Arkadaşlar biz içeri girdik ama size söylemeyi unuttum. Şu an Waikiki'de terlik bakacağım. Çünkü terlik lazım burada şart. Yani zamanında almadım. Şimdi buradan mecbur almak zorundayım. Bakalım kalmış mı? Gerçi sezon da bitti. Belki kalmamış olabilir. Kameraman tuttum. Kazandım 10 lirayla. Şeye baktık Waikiki'ye ama orada istediğim terlik yoktu. Şeye girelim. Migros'a bir.
Girelim.
Orada istediğim... Beni şu an tam çekiyor mu?
Yani şeyine kadar.
Tamam yüzüm gözüksün yeter.
Yüzün gözüküyor.
İstediğim terlik yoktu o yüzden çıktık yani. Başka şeyler baktık. Bazı şeyler gerçekten ucuz. Ama bazıları da pahalı yani. Bu garip anlamadım. O yüzden başka yerlere bakacağız.
Yani o pahalılar ucuzları götürüyor.
Eğer bulamazsak aklımda bir tane var, onu Waikiki'den alacağım. Şimdi Migros'a geldik.
Bakalım ne var ne yok yani. Şu şeyler var ya, şu şapkalar. Ben bunları çok istiyordum. Benim kafam çok büyük olduğu için hepsi olmuyor bana. Bakın işte mal gibi oluyorum. Mal gibi olmasam alırdım.
Aynı turist Ömer. Havale yap bakayım.
Dur bir dakika, saçımı tam kapatırsam nasıl olur?
Havale yap bakayım.
Oldu mu?
Havale dik.
Bilmiyorum. Yorumları yazın. Olduysa böyle bir şey alacağım ama olmadı ya. Hayır, mal gibi oldu. Şimdi Starbucks'a geldik. Biliyorsunuz Trabzon'da Starbucks yok. Biz de dedik bakalım nedir falan diye geldik buraya yani ama çok bir şey kaybettiğimizi düşünmüyorum yani. Bir limonataya insan 19 lira nasıl veriyor şaşkın kaldım yani. O yüzden dedik bakalım bir kere geliyoruz zaten hayatımızda ilk defa tatile geldik.
Fakir tatili.
Aslında ilk defa değil, bir kere şey gelmiştik. Ankara'ya da gitmiştik.
<laughs> Ankara'ya sayılmaz ama.
Orada ama bu kadar şeyimiz yoktu, imkanımız yoktu. İşte dedim bir kere abime ısmarlayayım, ben daha önce içmiştim zaten. Ama abime ısmarlamak istedim yani. Böyle bir durum güncellemesi yapmak istedim. Şimdilik bu kadar. Şimdi arkadaşlar Koton'dan çıktık ama Koton o kadar pahalı olmuş ki daha bir şey alınmaz buradan. Bir de orada müzik çalıyordu diye açamadık kamerayı. O yüzden söylemek istedim, Koton'da da bir sik yok. Her sene baktığım mont bile 350 lira olmuş. Yani 10 sezon öncesinin montu yani. Sen Koton kendine gel de bu H&M'in girişi nerede? Üst kattaydı o giriş.
Şurada da. He, üst katta mı?
Sesim geliyor mu?
Bana geliyor da kameraya geliyor mu bilmiyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi şeye geldik. H&M'e. Burada gerçekten güzel şeyler var. Bizim Trabzon'da yine H&M yok biliyorsunuz. Ama fiyatları Trabzon koşullarına göre gerçekten pahalı. Şimdi bir sivit 219 lira. Ama nadir ucuzlar da oluyor. Mesela bir tişört 80 lira olduğu oluyor. <laughs> Fena değil bence. Biraz uygun denilebilir.
En iyisi buranın en iyisi LC Waikiki.
O işte Trabzon'da var. Var mı galiba? Aynen burada Waikiki'de şurada şey güzeller varmış. Waikiki'de bazı şeyler ucuz ama bazıları çok pahalı. Ama ondan önce bir şurada kot ceket gibi bir şey beğendim. Bakın mesela bunu çek. Güzel ama 219. Normalde 219 uygun ama bana göre pahalı.
Fakirliğin gözü kör olsun.
Cidden fakirin gözü kör. İstiyorum bir tane. Gerçi benim H&M'den kıyafetim var evde ama. Sesimin çıkmadığını o kadar eminim ki. Umarım şey mi? Geliyordur.
Kameramanlık ne kadar zor iş arkadaş.
Keşke tripodumu getirseydim. Mustafa'ya alsam Mustafa oynuyor. Mustafa bak böyle bir şey var ister misin? Ama çok dandik gibi arkadaşlar. Sanki fotoğrafçıda bastırmışsın gibi. 150 lira aslında uygun. Ben ilk şunlardan.
Bundan almışım ne kadar? 90 lira. Bakın işte bunu bile ucuzunu almış. Mesela bunlar çok güzel ama lisanslı olduğu için fiyatları daha fazla. Arkadaşlar yüzümü gören cennetlik biliyorum. O yüzden yüzümü açtım.
Yalnız
Cenneti garantilediniz.
sen şimdi Trabzon'a döndüğümüz zaman direkt bir hafta bilgisayarın başındasın.
Aynen, daha her gün olsun, en azından üniversitede şey sıkıntım yok ne video atacağım atamadım diye.
Ondan sonraki bir hafta da üniversite.
Bunları atarım izlersiniz. Neyse şimdi editlemeyi mi?
<laughs> Aslında öğretsen bana. Evet. Üniversitede çektin, attın bana.
Ama mecbur şimdi sen benim koymak istemediğim yeri koyarsın o zaman.
İşte onu diyorum.
Zor işler arkadaşlar. Ünlü edin, ben de bir editçi tutayım.
Bilsem yapardım onu.
Neyse şimdi şeye geldik, Antalya otogarı. Otobüs olan yer otogar. Otogara geldik. Şey yapacağız. Buradan Burdur'a geçeceğiz. Burun kaşınıyor.
Kaşı. O ne biçim kaşı bak.
Siz varsınız da böyle yapıyorum yoksa böyle. <laughs> İşte buradan Burdur'a geçeceğiz. Abimin diplomasını alacağız. Sonra Antik Kent falan diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz.
Kibirya.
Ne?
Gölhisar. Gölhisar Kibirya.
Gölhisar Kebire mi ne?
Kibirya.
Kibirya'ymış.
Trenle.
İşte ondan sonra tekrar geri döneceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Orada yiyeceğiz yemeği. Burdur şiş yiyeceğiz.
Akşam.
Ha akşam
Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Öyle yani.
6 otobüsüyle döneceğiz.
Abim demesine göre otobüs 2 saat gidiyormuş.
120 kilometre oğlum.
Keşke siz Burdur'a inseydik. <laughs> İlk oraya.
Burdur'da havaalanı yok.
Neyse arkadaşlar şey düşünüyor. Yarın normal Denizli'ye gidecektik. Ama benim test sıkıntım olduğu için biliyorsunuz ben olmadım aşı. Test sıkıntım olduğu için şey düşündük. Son gün gidelim şeye, Denizli'ye. Ya bir gün önce. O gün 48 saat şeyle uçağa da binebilirim. Gerçi uçakta çok kontrol etmiyorlar. Bence biraz yalan da yani. Ama yine de şey yapıyoruz yani. Ne olur ne olmaz bir uyuz birine denk geliriz. Öyle yani arkadaşlar. Umarım dönüşte tekrar aynı hostesler şey yapar. Çünkü hostesleri güzeldi. Ama sarı olan güzel değildi. Siyah olanı ben beğendim.
Sarı olanı da ben beğendim. Siyah olan çok yaşlıydı.
Ben. Hayır salak mısın? Sarı olan çok şeydi böyle aceleci gibi.
Bir de çok kendine beğenmişti.
Aynen. Siyah olan çok güzeldi.
Sarı olan.
Çok şeydi yani. Hoştu.
Oğlum konuştuğumuz konulara bak. Abaza mısın?
Abaza değiliz arkadaşlar. Muhabbet olsun diye yani videoya bir şeyler koyabileyim diye bunları konuşuyorum. Yoksa umurumda değil biliyorsunuz. Neyse şimdi gideceğiz. Yolda bilmiyorum çeker miyim. Çekersem güzel bir müzik koyarım yani. Arkasında dinlersiniz güzel Karadeniz müzikleri. <laughs> Burdur müziği koyayım.
Antalya müziği. Kiraz Dalı. Öyle bir anımız var. Gittik şeye. Antalya'da düğüne, Denizli'de düğüne, tamam mı?
He.
Düğün sahibine dedi ki Erik Dalı aç da oynayalım. Gitti açtı Kiraz Dalı diye bir tane şey. <laughs> Hiç bilmiyoruz oynamayı.
Öyle yani arkadaşlar. Burayı biraz göstereyim size. Böyle arkası çamlık. Aynı şeye benziyor. Ankara'da da böyle bir yer vardı.
Ankara'da ne?
Bizim oturduğumuz, seni beklediğimiz yer böyle bir yer değil.
Ha, şey parkı diyor.
İşte burası böyle.
O parkın ismi değişti biliyor musun?
Bana ne?
15 Temmuz Parkı oldu.
Sonra burada böyle. Ya şu tarafta yine palmiyeler var arkadaşlar. Yani bunlar herhalde Panama'ya falan üretim yaparlar, gönderirler. O yüzden kalanları ellerinde dikmişler buralara, öyle düşünüyorum. Değil mi Ece? Arkadaşlar ben yine size bir şeyler çekmeyi unuttum. Biz yemek falan yedik. Yine unuttum çekmeyi yani. Şimdi işte Burdur'dayız.
Çavdır'da.
Çavdır'dayız ama Burdur yani. This is motherfucking Burdur City yani. Arkamda böyle görüyorsunuz, burası o kadar simple ki yani burada hiçbir şey yok. Bir de Trabzon derdim, Trabzon'da hiçbir şey yok. Burada ondan daha fazla hiçbir şey yok.
Ya düşün ben nerelerde okudum.
Abim evet burada okudu, onun şeyin diplomasını almaya gidiyoruz. Bir daha yolumuz düşer mi sanmam. Ayın 17'sinde belki bir ihtimal. Burada bir kedi yakaladım ama kaçtı. Al işte. Ah, ah. Şeye geldik. Burdur'un Gölhisar'ına. Abim şey yapmaya çalışıyor. Niye maskemi çıkarmışım? Taksi çağırmaya çalışıyor. Gölhisar'ı size biraz göstermek isterim sayın dostlarım. Burası Sinop'un şeyine çok benziyor. Neydi ismi? Ama gözükmüyor güneşten. Böyle çok küçük, çok şey minik bir yer yani. Çok hiç Trabzon gibi değil, çok garip yani. Anlam veremedim. Ne desem bilemedim. İşte Kibyra mı ne bir şey dedi ama anlamadım. Oraya gidecekmişiz. Sırf fotoğraf çekmek için. Bir saatimiz var. Fotoğraf çekip geleceğiz yani. O kadar. Onun için gidiyoruz. Oradan da direkt Antalya.
Oralarda market yok mu?
Arkadaşlar bugün değil. Şu an nereye geldik?
Kibyra.
Kibyra antik kentine geldik.
Gölhisar.
Gölhisar'da Burdur. Biz sadece burasına gelebildik. <laughs> Normalde burası böyle gidiyormuş ama bizim o kadar vaktimiz olmadığı için sadece buraya gelebildik. Burası işte Burdur'u herhalde değil mi? Yani bura Burdur mu?
Burdur, Burdur.
Burdur falan varmış burada. Böyle aynen burası Burdur'muş.
Burdur burada varmış. Ha öyle.
Baksanız ne kadar düz yani, bizim Trabzon hiç böyle değil.
Ahmet dedim ki burası dedim bence stadyumdu dedim. O dedi ki hayır, tiyatroydu dedi.
Oğlum adam aşağıda tiyatro dedi.
Tiyatroymuş. <laughs> Bence bu stadyuma benziyor. Avni Aker'in eski haline benziyor. Burada bakın bunlar özel koltuk, yaslanabiliyorsunuz. Bunlar VIP 700 liradan başlıyor.
Bunlar kralların izlediği.
Aynen. Krallar izliyormuş burada. Yani ben gelsem burada izlermişim o zaman da. İşte böyle bir yer yani. Bir tünel vardı. Şurada tünel gibi bir şey var şöyle. Sanırım tiyatro oyuncuları buradan geçiyor, geliyor buraya. Cingil cingil. Bilmiyorum yani. O zamanlar çok hakim olmadığım için.
Kapat.
Bugünün vlogunu burada kapatıyorum. Çünkü hem bataryamın şarjı bitiyor, hem de daha bir şey yapacağız mı bilmiyorum yani. Buraya, asıl bugünün amacı buraya gelmekte.
Daha bir şey yapmadım.
Buraya da geldik. Aslında bir şey yaparız, yemek yeriz mesela. Ama onu da çekeyim mi yani? Göstermeye gerek var mı bilmiyorum.
Ha burada duralım da. Adam geldi mi?
Sizi böyle Burdur'un şeyle kapatayım manzarasını. Hamdi gelsin ona. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Değil mi?
Öyle ya.
Ne yapsınlar şey?
Çabuk kırmızı yanay.
<laughs> Neyse bırak.
Daha ne diyeceğim? <laughs>
Arkadaşlar beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Böyle spontane bir vlog işte yani, sevenlerime özel bir video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.
Arabamız geliyor.
Arabamız geliyor. Hoşça kalın.